Evet salonumuz.
Evet.
Hele tut, tut.
Ya.
Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişem ki eyvah dinme, dinme nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme.
Ya Kadir.
Evet ya, o kadar yağlı bir mutfak temizledik.
Ay çok zordu.
Hiç mi enerjiniz bitmedi arkadaş?
Evet.
Siz hangi topinki alıyorsunuz? Siz ne yiyorsunuz ben bilmiyorum.
<laughs>
O kadar konuğunla ilgili bir sunucusun ki Tokatlıyla Ardahan oynadın.
Evet, şimdi az önce soracaktım.
Ha. Ama mutfakta hiç elliklerin oralık olmadı. Ben de kendi havamı çaldım. Yoksa o ellikten ellikten.
Ay olsun.
Bak bak gördün mü?
Ya ben oynayamam yani.
Elim berdele gelin gelmiş gibi bakıyor.
Tamam.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver.
Ya Kadir öyle deme lütfen lütfen.
Kız utanıyor biraz daha, yeni kameraya çıktı.
Ya çekmiyor, hayır.
Rahat ol, rahat ol.
Çekiyor musun sonra?
Evet, süremiz salonda devam ediyor. üç, iki, bir dediğimde başlayacak. Ne yapacağız onu duymak istiyorum.
Evet. Örümcekleri alalım, makine açalım. Ondan sonra koltukları süpürelim, camlara girelim.
Tamam, arkadaşların bu halıyı silmeni beklemişler. O dört tane fitne fücur var ya.
Beklemişler mi? Ha, anladım.
Heh.
Yani o zaman...
Özellikle Semra.
Hmm.
Semra demiş ki benim günüm geçti artık, bugünden sonra eleştirilerim çok sivri olacak.
Ya. Evet. Evet.
Kadir günahını alma kadının. Bir tek Semra Hanım burayı silmesin dedi.
Aa, saf. Daha dün canın çıktı, niye silmesin demiş. Ben bunlara öğretemiyorum ya.
Ya Kadir gerçekten öyle mi demiş?
<laughs>
Sen bana niye öyle diyorsun? İnanamıyorum sana.
Ben bir gün önce yarışacağım da bu halıyı istemeyeceğim.
Dost musun, düşman mısın?
Tek istemeyen Semra Hanım oldu.
Saf Semra. Yeni gelin o, daha gözü açılmamış.
Ya canım Semra.
<laughs> Kim? Bir şey diyeceğim. Bu ev için Cevriye ne yorum yaptı çok merak ediyorum.
Kolay bir ev dedi.
Kolay bir ev dedi. Demek ki Cevriye o beyaz eşyaları çekip bakmamış.
Evet.
Silecek misin, silmeyecek misin?
Muhtemelen. Zamanlamayı iyi ayarlarsam sileceğim.
Tamam, silmeyeceksin, anladım. Peki.
Ne ya?
Öyle deyip hiç kimse silmiyor çünkü. O cümlenin ardından halı silme gelmiyor. O zaman bu halıyı güzelce süpürüyoruz.
İyi süpürmemiz lazım.
Kenara dikliyoruz.
Hı hı.
Süremiz yeterse silmeye girişiyoruz. Tamam.
Evet, evet, evet.
Üç, iki, bir. Al süpürgeyi, ben söküyorum tülleri. Haydi.
Önce örümcek ağlarını alayım.
Halıyı silebilir çünkü e, süpürgeyle çıkacağını düşünmüyorum onun.
Halıyı silsin çünkü salonda başka bir şey yok yani detay yok, ayrıntı yok. Halı ve koltuklar silinmeli.
Aa! Ya! Allah seni kahretmesin.
Çalamıyorum.
Ramazan'a daha çok var. Nereden buldun sen o davulu?
Aliler, veliler, damdılısı deliler. At o halıyı gel, süren durdu.
Kadir, davul nasıl ama?
Nereden buldun sen onu?
Evden getirdim.
Deden davulcu Şevket mi senin?
Benim çocuğum bu.
<laughs> Esra nereden buldun sen onu?
Bırak sen şimdi nereden bulduğumu. Al hadi bir dene bakalım, çalabilecek misin?
Ben...
Çevir çevir, ters oldu o öyle.
Bunun yönü de mi varmış?
Hadi bakalım görelim seni.
Temizlik benim işim dedik. Her eve girdik. Yağları terledik. Camları sildik. Benim adım Kadir. Lay la la lay lay la lay lay. Camları silerim. Lay la la lay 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 lay. Temizlik benim işim, temizlik benim işim. Robot Babür gibi bu kadın beni öldürüyor.
Bravo. Bravo gerçekten.
Bir insanın kemiği de mi oynamaz? Şu ritme öyle olsa canlanır mezarda.
Oynamaz arkadaş. Oynamaz.
Ne ruhsuz kadın.
Ya.
Temizlik benim işim, temizlik benim işim, temizlik benim işim. Hiç kime çalıyorum ki ben?
Tamam ver hadi.
Gerçekten elinde kaç marifet oldu belli değil. Harikasın.
Her telden çalıyoruz.
Gerçekten her telden çalıyorsun.
İyi yaptın, hoş yaptın da cidden nereden buldun bunu?
İstediğim aksiyon olmadı maalesef.
Yarışmacıdan istediğim verimi alamadın.
Yani lütfen.
Şöyle bir oynayacak bir yarışmacı olacaktı, bir coşacaktık.
Yani o kadarını yapmam.
Halay falan çekecektik.
Yok.
Az önce Ardahan'ı söyledim, bir oynayışı vardı, inanamazsın.
Neyse artık ben bunu götürüyorum.
Götür.
Ya neden öyle diyorsun?
Neyse ben eğlendim ama.
Birazdan bir daha mı denesek?
Biraz hele bir işler bitsin de biraz daha gene gel.
Tamam öyle yapalım.
Ama bu sefer zurnayla gel. Ruhsuz.
Ya ruhsuz deme bana.
Kalk hadi kalk.
Tamam tamam ben şimdi camlara girişeyim mi Kadir? E, önce şey mi koltukları mı süpürsem?
Geç hadi geç.
Ne dersin?
Sen cama geç, ben yerleri...
Yerleri sürmedim.
Ya ben yerleri süpürürüm, sen cama geç.
Tamam tamam tamam.
Salona bir saatte çıkar, çok rahatlıkla çıkar. Çünkü hiç eşyası yok. Salonu hani boş bir salon.
Şimdi kabasını alıyorsun değil mi sen cam?
Tabii tabii kabasını aldım. Çamurluydu. Şimdi ön tarafının mermerini alacağım.
Tamam.
Sonra bir kova su daha yapacağım. Tekrar sileceğim. Ondan sonra kurulayacağım.
Tamam hadi o zaman devam.
Aynen.
Güzelce. Ben de o arada biraz bakayım, sonra süpürmeye devam edeceğim.
Ee, arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Siz sabah beri neredesiniz, hiç görünmediniz?
Vallahi yukarıdaydık, buralardaydık.
Biz buralardaydık, sen görmemişsindir Kadir.
Biz yağdan kafamızı kaldıramadığımız için.
Ayşe'cim nasılsın? Ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Ayça kim kız?
Bu.
Aslıcığım.
<laughs> İyiyim.
İsmini bile unutmuşlar.
Teşekkür ederim.
Unuttuk ya.
Daha sabahtan beri yanınızda yokum.
Ee,
Evet, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Mutfakta bayağı zaman harcadık. Çok yağlıydı. Korkunç derecedeydi. Yani dışarıdan bakınca normal gibi gözüküyordu ama o makinenin altları falan korkunç derecede zaman.
Demek ki öyle oluyormuş dışarıdan bakınca.
Evet öyle oluyormuş. <laughs> Öğrenmiş oldum.
Evet.
Semra evinle burayı...
ama ben senin mutfağında çok bir şey göremedim.
Dolapların içi doluydu.
Evet ama zaman kaybı bayağı bir yaşamışsın.
Ee, evet ama yalnız altları mesela birazdan görürsünüz muhtemelen. Böceklerle savaştım. <laughs> Birazcık böcek fobim de var.
Olabilir. Ee,
Yani bayağı zorlandım.
halı kalktı mı, silindi mi yoksa böyle kaldırdın mı?
Halıyı süpürdük şimdilik.
Bir saniye, mutfaktan buraya geçtik ama bak mutfak için diyor ki iki buçuk saat çok fazla bir süre geçirdim diyor.
Evet çok fazla evet.
Yani ben de dün öyle düşünmüştüm, öyle demiştim. Ee,
Demek ki
Peki dünkü mutfakla...
Demek ki neymiş?
olmuyormuş.
olmuyormuş. Bence siz de deneyin.
Demek ki olmuyor.
<laughs> Siz ne zaman yarışacaksanız sizinki
Ben bir şey demiyorum zaten.
Kızı ben boğarım.
de görürüm.
Ama ben e, yapacağıma inanıyorum.
Demek ki neymiş? Dereyi görmeden paçaları
Yani gerçekten
Çünkü yapmak için geldim buraya.
Dur dur tek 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 tek. Sen güveniyor musun Aslı'ya?
Ben şu an güvenmiyorum Aslı'ya.
Yapabileceğine inan... Ya az önce dedi ki güveniyorum.
Şey olarak temizlik açısından zaman kaybına uğra- uğrayacak yani yapamayacak.
Semra sen dünkü evinle bugünkü evi kıyaslayabiliyor musun?
Bana
Evet benimki...
tabii ki kıyaslıyorum.
Seninki evin, senin evin...
Salonda hiçbir şey yok. Örneğin zaten salonu süpürmeden başlamışsın herhalde
evet, salon bir tık daha boş.
Yok
buraları.
Yok, Kadir Bey süpürüyor.
ben süpürüyorum, o camları siliyor.
Ben zaman kaybetmemek için camlara girdim.
Evet.
Ama Aslı'cığım ben senden...
Evet, hani salonda hiçbir şey yok. Sadece koltuğun halın var. Yani bir de küçük masan var.
Evet evet. İşte maalesef bizi mutfak oyaladı.
Hiçbir şeyin yok.
Yani mutfak tahmin ettiğimden daha kirli.
Ben halını e, silmeni istiyorum. E, e, ondan iyi, eğer silersen iyi bir puan.
Zamanım kalırsa neden olmasın? Yani sizin mi, sizin mi kalbinizi kıracağım? Sizin istediğiniz için onu da silerim.
Bak bak halıyı silersek iyi bir puan vereceğim diyor.
Teşekkür ederim canım. Puan alacaksın benden ama yetiştiremezsen maalesef.
Tabii ki.
Semra sen... Şimdi sen bütün puanı bir halıya mı bağladın?
Hayır canım ama ben istiyorum yani.
Yani silerim.
Ağzını aç.
Teşekkür ederim.
Parçalarım o halıyı.
Semra,
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Semra sen halıyı bekliyor musun?
Evet, ben halıyı beklemedim Kadir. Çünkü halısı çok kirli. Sen benim günahımı aldın ayrıca.
Aslında e, çok özür dilerim.
Aa,
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.